Evet arkadaşlar. Bugün Nasrettin Hoca Aqua havuza geldik. Buğra yürü. Buğra çok eğleniyor. Ela da çığlık çığlığa bağırıyor. <laughs> Gel Ela, abinin yanına gel. Buğra şu an suya daldı. Yüzüyor. Vereyim bebeklerini. Ela bebeklerini istiyor. Bir saniye arkadaşlar. Ela'nın bebeklerini vereceğim. Barbie'leri de yüzdürecekmiş havuzda. Ela al Barbie'lerini.
Sakin ol oğlum.
Yüzdür Barbie'lerini Ela. Parka yeni kaydırak eklenmiş.
Çok geliyor olmaz o.
Ha?
Bilemiyorlar ki su çok.